Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şu an İzmir Karaburun'dayım. Bir anda karar verdik, yola çıktık, buraya ulaştık. Ama bu videoda şöyle bir farklılık olacak. Hiç dikkat etmedik. dört yetişkin bir çocuk, sürekli klima açık ve otoban yasal sınırları içinde yaklaşık yüz otuz, yüz kırk, yüz elli kilometre hızlarla buraya geldik belirli bir kısmına kadar. Nasıl bir tüketim oldu? Kaç kere şarj ettik? Bu videoda bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu tarz videoları tekrar tekrar önünüze düşmesi için sizden ricam, abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi hiç plansız bir anda yola çıktık. Hemen arabayı şarja götürdük, doldurduk. yüzde doksan dört ile yolculuğumuz başladı. Osman Gazi Köprüsü'ne kadar belirli hızlarda zaten gidebiliyorsunuz. yüz on, yüz yirmi trafiğe göre bazen doksanlara kadar düştüğümüz oldu. O zamana kadar on yedi, on yedi buçuk gibi bir ortalamayla yolumuza devam ettik. Osman Gazi Köprüsü ve sonrasında biliyorsunuz İzmir Otobanı. Yani zaten İzmir'e kadar neredeyse hiç hız kesmeden gelebiliyorsunuz. İzmir'den sonra Karaburun'a artık hızlar doğal olarak yavaşlamaya başlıyor. Şimdi Osman Gazi Köprüsü'nden sonra ilk şarj ettiğimiz yer Oksijen yüz yirmi iki oldu. Hem işte yemek yiyelim dedik, ihtiyaç molası gibi düşündük. Orada durduk, soket de boştu. İşte yemek yememiz, ihtiyaç molası falan otuz otuz iki dakika sürdü. Bu sürede de araç yüzde otuz sekiz ile girdiğimiz şarj istasyonundan yaklaşık yüzde seksen iki gibi bir şarjla çıktı. Ya bu sefer çünkü şunu da denemek istedim. yüzde yüze kadar doldurmayı beklemektense hep yüzde seksen, yüzde seksen beş aralığında, çünkü biliyorsunuz yarım saat içinde neredeyse işte yüzde on, yüzde yirmilerden buralara gelebiliyor. Sık sık ama hep yüzde seksene kadar şarj ederek nasıl bir deneyim olacağını merak ettim. O yüz yirmi ikide bunu yaptık. Ondan sonra dediğim gibi gene yüz otuz, yüz kırk, yüz elli otobanda sürüşe devam ettim. Tabi haliyle rampa yollar da vardı, rampa yukarı. Buralarda on dokuz nokta sekiz, on dokuz nokta dokuz ortalamalara kadar çıktı. E, bazı kesimlerde de sürekli rampa aşağı olduğu için on sekiz nokta altı gibi ortalama kilowatt saat tüketimleri gördüm. Bir sonraki şarj istasyonuna gittiğimde şu an oksijen iki yüz altmış dokuz veya bir önceki tam hatırlamıyorum. Gene yüzde otuzlara düştüğümüzde dedim gene şarj edelim. Evet, iki yüz altmış kilometre oldu. Şöyle de göstereyim size. yüzde otuz altı doksan kilometrede hala menzilimiz var. Yaklaşık bir, bir saat, on, bir buçuk saate yakın bir süre sonra durduk gene. doksan bir kilometre hala menzilimiz var. Gene şimdi boş bulmuşken şarj istasyonuna arabayı bağlayacağım. İkinci şarjımızı da yapmış olacağız. Hani hiç sıkıntı yaşamayalım. Bir tane oksijene girdik. Gene Z E S'in tek soketli bir şarj istasyonu vardı. Başka bir markanın da şarj istasyonu yoktu. Buraya girdik. Soketi taktım. Başlatıyorum, başlamıyor. Başlatıyorum, başlamıyor. Ben de Z E S müşteri hizmetlerini aradım. Konuştuk, baktılar, kontrol ettiler. Dediler ki cihaz bakımda. Ya dedim ki bayram günü sonuçta insanlar yolculuk ettiği en yoğun zaman. Yani bunu bakıma almanız normal mi ya da ne kadar sürecek bu bakım? Bekleyelim mi burada? Dedi ki bununla ilgili bir bilgimiz yok. İşte böyle ara ara oluyor. Size biz eğer şarjınız varsa bir sonraki işte Savaştepe'ydi sanırım. Oradaki istasyon müsait gözüküyor. Oraya yönlendirelim. Ya dedim ki burası da müsait gözüküyordu. Geldim, bakım var. Şimdi oraya da gittiğimde aynı durum olursa hadi burada benim şarjım oraya kadar yetecek kadar var. Ya ben buraya işte daha önce başıma gelmişti. yüzde sıfırla şarj istasyonuna girdiğim durumlar oldu. Şimdi buraya öyle gelseydim ne yapacaktım? Ya bizim yapabileceğimiz bir şey yok diyorlar. <laughs> Tamam dedim, yani <laughs> sizin yapabileceğiniz zaten bir şey yok. Onu biliyorum. Ben Allah'tan şarjım da yeter. Ben giderim yani. Hatta bir değil iki istasyon daha giderim. Sorun değil. Daha yavaş giderim. O her türlü o menzil bana yeter ama problem bayram günü ve en yoğun gündüz vakti bakıma almanız cihazı yani. Bence <laughs> sıkıntı olan bu. Böyle bir konuşma geçti. Neyse, Savaştepe'ye gittim. Savaştepe'de de iki soketli yanılmıyorsam bir Z E S'in şarj istasyonu vardı. Bir tanesi doluydu. Diğeri müsaitti. Ona giriş yaptım ve orada da işte yüzde yirmi yedilerde sanırım şarjımız. Gene oradan da yüzde seksene hatta seksen gene seksen ikilere falan otuz dakika falan sürdü. Savaştepe'ye kadar yüz kırk, yüz elli, yüz otuz bu tarz hızlarda iki kere şarj etmiş oldum. Normalde biliyorsunuz Eskişehir'e gittiğimde doksan yüz kilometre hızlarda hiç şarj etmeden net üç yüz kilometre almıştım ama işte hep söylüyorum yüz otuz, yüz kırk, yüz elli bu hızlara çıktığınızda tüketim inanılmaz artıyor. Savaştepe'ye kadar bu şekilde bir tüketim oldu. Savaştepe'de de ikinci şarjı yapmış oldum. Buradan sonra gene otoban sürüşü, gene aynı hızlarda devam ettim ve son dedim ki hani şey olsun artık yani, çünkü şöyle bir durum da var. Karaburun'da, İzmir'den sonra Karaburun'a gittiğinizde ne A C, hani D C geçtim, ne A C ne D C, hiçbir şarj istasyonu yok. En yakın şarj istasyonu ya Çeşme'de ya da Urla'da. Bu da yaklaşık yetmiş yetmiş beş kilometre gibi bir uzaklıkta. Yani belki ikinci şarjdan sonra hızımı azaltarak, çünkü bilenleriniz bilir Karaburun yolu tek şerit gidiş, tek şerit geliş yollar. Hani çok hız yapabildiğiniz bir yollar değil. Bir de akşam saatine kaldığımız için zaten karanlıkta, ışık da olmayan yollar. İyice hızımızı azalttığımız, esasında ortalamanın da iyice düştüğü yollar. Yani bir şekilde menzil yetecekti. Çünkü geleceğimiz evde şarj imkanı mevcut.
Yanımızda kablo var. Onu takarak zaten şarj edeceğimi biliyorum. Ama gene de riski almak istemedim. Oksijen üç yüz yetmiş beşte artık son oksijenlerden bir tanesi. Orada son şarjımı yaptım. Üçüncü şarjda artık son şarjımız. Çünkü Karaburun'da D C şarj yok. yüz elli yedi kilometre gibi bir yolumuz kaldı ama göstereyim size. seksen dokuz kilometre menzil gösteriyor. on dokuz nokta sekiz ortalamayla dört yüz kilometreyi tamamladık. Yani hep diyorum yüz elli yüz kırk, yani böyle gittik ve araba tıka basa dolu. dört yetişkin bir çocuk. Ya bu hızlarda <laughs> üçüncü şarj gayet normal. Esasında İzmir'e geldik sayılır ama işte Karaburun'a bir yüz elli yedi kilometre olduğu için o riski daha alamayacağım yani. Gerçi orada hızımız azalacak ama olsun. Hiç risk almaya gerek yok. Son şarj gene yarım saat sürecek. Yani üç şarjda hep yüzde seksene kadardı. Yarım saat sürdü. Bir buçuk saat şarj ayırmış olduk. Öyle bakarsanız yani bu arabaya göre, bu menzilli bir arabaya göre ve bu kadar dolu, sürekli klima açık yüz elli ile yüz kırkla gittiğimizi düşünürseniz gayet iyi. Tekrar göstereyim. Başladığımızdan beri beş saat on dokuz nokta sekiz kilowatt saat ortalamayla dört yüz üç kilometreyi tamamladık. Burada seksen kilometre gösteriyor ama yani bu girdileri çıktıları da anladığım kadarıyla düşüyor. Otobanda yüz kırk yüz elli devam ettik. Dediğim gibi en azından garantilemek için bir şarj yapayım dedim. Orası da yaklaşık yirmi küsür dakika sürdü. Gene yüzde seksen beşe falan getirdim. Ondan sonra yola devam ettim. Dediğim gibi otobandan çıktıktan sonra belirli bir e, güzergahta gene yüz on yüz yirmi gidebildik. Artık Karaburun yolunda iyice yetmiş seksenlere düştük. İşin özü yaklaşık üç buçukta yola çıktık. Karaburun'a vardığımızda saat on bir civarıydı. Yani yedi buçuk saat gibi bir sürede Karaburun'a ulaşmış olduk. Gene hatırlatayım. üç kere şarj ettik. Bunun bir tanesi otuz dakika, bir tanesi işte yirmi küsür dakika, bir tanesi otuz iki dakika. Yani kabaca bir buçuk saatimizi şarja ayırmış olduk. Zaten navigasyonda da baktığımda yaklaşık altı saate yakın hiç durmadan Karaburun'a ulaşacağımızı söyledi. Biz işte yedi buçuk saat gibi bir sürede ekstra bir buçuk saat şarj ve işte yemek molasını da bunun içine katabiliriz. Bu şekilde ulaşmış olduk. Yani böyle atla deve bir süre fark etmedi açıkçası. Karaburun'a ulaştığımızda da yanımda M G'nin zaten şarj cihazı vardı. Ekstra üç buçuk K W'lık da bir cihaz var ama evi bilmediğim için, tesisatını bilmediğim için üç çarpı iki buçukluk kabloyla M G'nin verdiği bir nokta üç kilowatt çekebildiğimiz cihazı bağladım. Ertesi gün öğlene kadar araba neredeyse yüzde doksana gelmiş oldu. Çünkü dediğim gibi Karaburun'da ne A C ne D C şarj istasyonu yok. Yani bence buraya da gerekli. Çünkü burası da sonuçta bir turizm kenti, turizm beldesi, artık ne derseniz turizm ilçesi ve güzel doğası olan, turist çeken bir yer. O yüzden buraya bilhassa otel sahipleri bu konuda en azından A C şarj istasyonlarını otel otoparklarına kurdururlarsa çok daha rahat şekilde burada elektrikli arabayla yolculuk edilebilir diye düşünüyorum. Çünkü herkesin bir evden şarj etme imkanı olmayabilir. Anlatacaklarım bu kadar. Çok da uzatmak istemiyorum. Özetle bir anda karar verip yola çıktık. Yaz ayı otuz derecenin üzerinde sıcaklıklarda yüz otuz, yüz kırk, yüz elli gibi yüzde seksen beşi Yolun bu hızlarda geçti. dört yetişkin, bir çocuk, araba tıka basa dolu ve sürekli klima açık şekilde yolculuğumuzu beş yüz elli yedi beş yüz altmış kilometreyi on sekiz nokta altı kilowatt saat ortalamayla tamamlamış olduk. Dediğim gibi yaklaşık son yüz yüz on altı kilometreye yakın veya işte bir kısmı gene otobana yakın bir yoldu. Hani tam böyle tek şerit gidiş geliş olan yolda seksen seksen beş kilometre desek, o yolları da yetmiş seksen kilometre hızları aşamadığımızı düşünürseniz oralarda iyice ortalamayı aşağı düşürmüş olduk. Böyle bir yolculukta on sekiz nokta altı kilowatt saat ortalamayla İstanbul'dan Karaburun'a yedi buçuk saat gibi bir sürede şarjlar dahil ulaşmış olduk. Bence çok zorlayıcı bir yolculuk olmadı. Hatta yüzde seksene kadar daha böyle kısa kısa şarjlar daha verimli de oldu diyebiliriz. Hatta yüz otuz, yüz kırk, yüz ellilere çıkmasak belki üç değil iki kere şarj etmemiz çok rahat yetecekti. Çünkü dediğim gibi Eskişehir tecrübemden düşünürsek üç yüz kilometre net bir menzil almıştık. Hadi burada birazcık daha fazla olsun. iki yüz elli kilometrede bir durmuş olsak iki kere şarj yetecekti ama ben hem denemek istedim hem de birazcık daha çabuk ulaşalım. Çok fazla vakit kaybetmeyelim istediğimden genelde otobanda dediğim gibi yüz kırk, yüz elli, yüz otuz gibi hızlarda yolculuğumu yaptım. Umarım bu video size yararlı olur. Bu tarz kısa menzil bir arabayla, yani resmen esasında sineğin yağını çıkartmak denir buna. Çünkü bu araba normalde, hep söylüyorum, çok şehir dışına uygun bir araç değil ama bu araçla da işte altı yüz kilometreye yakın neredeyse bir yolu bu şekilde yapılabiliyor mu? Yapılıyor. Ha, bu size uyar uymaz onu bilemem tabii ki, hep bunu tekrarlıyorum ama daha uzun menzilli araçlarla çok daha rahat yolculuklar yapılabileceğini düşünüyorum. Biz bu araçla bu şekilde yolculuk yapabildiysek. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.